Kocaeli Darıca Eray Şam'dan Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Büyük Kadınlar Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası 80 kilo finalinde kırmızı köşede ringe çıkan Elazığ bölgesinden Simge Yılmaz, mavi köşede ringe çıkan İstanbul bölgesinden Yaren Düztaş müsabakasında mikrofonda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı ve kamerada Ecrin Menteş ile birlikte bu yayında birlikteyiz. Maçın hakemi Engin Uzun. Evet, şimdi söz Zeki Karalı hocamda.
Teşekkür ederim. 80 kilogramda Türkiye Şampiyonası'na katılan toplamda 8 sporcu var. Kırmızı köşe Simge Yılmaz, Elazığ bölgesi sporcusu. Sırasıyla İstanbullu ve Elazığlı, pardon, tekrar İstanbullu iki sporcuyu yenerek finale çıkmış. Mavi köşe Yaren Düztaş, o İstanbul bölgesi sporcusu. O da sırasıyla Ankaralı ve Kocaeli rakibini yenerek finale çıkmış. Bu maçı kazanan 80 kilonun Türkiye şampiyonu olacak. Her iki sporcumuza başarılar diliyorum.
Evet, hocama teşekkür ettim. Hocam bu listeyi hazırlayabilmek için gerçekten büyük emekler harcıyor. Dün gece saat 2, 2.30'a kadar bu listeyi hazırladı. Evet. Simge Yılmaz'ın ataklarını görüyoruz. Ancak Yaren Düztaş da çok uzaktan rakibini çok rahat bir şekilde avlıyor. Evet, Yaren Düztaş düz gard olarak oynuyor. Pardon, ters gard olarak oynuyor. Simge kardeşim de düz gard olarak oynuyor. Evet, net yumrukları var Yaren'den. Evet, sol sağ sol direkler ya, Simge. Evet, arkasından cevap geldi Yaren Düztaş'tan.
Evet, Simge'nin ataklarını görüyoruz ancak Yaren oradan çok rahat bir şekilde çıktı. Evet, son 10 saniye, 4 saniye ve gongla birlikte birinci round sona erdi. Evet, birinci roundun değerlendirmesi için Zeki Hocama tekrar mikrofonu uzatıyorum. Buyur hocam.
Evet, mavi köşenin üstünlüğüyle geçen bir round izledik. Kırmızı köşe ikinci roundda daha çok pres yapacağını daha önceki maçlarından biliyoruz. Yani daha çekişmeli bir round olur ikinci round diye düşünüyorum. Ama bir roundda mavi köşe fizik avantajını, yani biraz olsun boyu daha uzun olduğu için onu kullanarak bu roundu lehine çevirdi. İkinci roundda daha önceki maçlarından edindiğimiz izlenimine göre kırmızının daha çok pres yapacağı düşüncesi hakim. Her iki sporcumuz da umarım ellerine gelene yapıp hak eden de maçı kazanır. Mikrofonu tekrar ben Nazmi hocama veriyorum.
Evet, hocama teşekkür ettim. Evet, gongla birlikte ikinci round başladı. Mavi sporcunun 5-0 üstünlüğü var. Evet. Evet, kırmızılı sporcu kontrolsüz olarak mavinin üzerine gidiyor fakat giderken de yumruk alıyor. Yani mavi sporcu Yaren Düztaş çok rahat bir şekilde rakibini boşa alarak puan kazanmasını biliyor. Evet. Ya, iskiv yok. Kendini koruma yok. Evet, bu arada sevgili başkanım geldiler. Hoş geldiniz sevgili hocam. Gördüğünüz gibi hocam maçı anlatmaya çalışıyoruz. Devam ediyor. Şimdi şu anda 80 kilo mücadelesini görüyoruz. Evet hocam, ben sizi baş başa bırakayım. Ben maçı anlatmaya devam edeyim.
İyidir inşallah. Nazmi abinin şeyine baktım. Merhaba Nazmi abi. Yayınına baktım da şeyi bulamadım. Paylaşımını bulamadım. Ne zaman? Ha, gidince atılacak. Tamam tamam. Dün baktık. Böyle sayfasında saçma sapan
Evet, kırmızının atakları var.
yorumlar, aşırı şey, nasıl söyleyeyim, amatörce adamlardan bir
Evet, sağ sol sağ direkler.
O kim diyor insanlar, izleyenler de diyor ki o kim diyor izleyenler
Sağ sol sağ direkler.
şeyi var. Odan izleyin gibi.
Tamam, tamam hocam. Emeğinize sağlık. Görüşmek üzere.
Evet, kırmızının atakları var ancak puanı sürekli mavi alıyor. Evet, Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği Genel Başkanı Sayın Nezih Noyan yanımıza geldi. Sevgili başkanım geldiler. Maçı birlikte izliyoruz. BDDSpor'un yani Boksörler Medya'nın kuruluşunda kendisinin gerçekten çok büyük emekleri var. Finali izlemek için kendisi buraya geldi. Evet, kendisinden bir iki cümle alalım. Evet hocam, maçları nasıl gördünüz? Nasıl yetiştiniz?
Yani maçlar fena gitmiyor zannediyorum.
Efendim?
Maçlar fena gitmiyor.
Evet, gayet güzel.
Evet, işte büyük bir çekişme içinde Türkiye şampiyon olmak için herkes yarışıyor, savaşıyor hatta.
Evet. Her iki raundu da 5-0 5-0 mavi köşe sporcusu Yaren Düztaş aldı hocam.
Evet.
Şimdi 3. raunda hazırlanıyorlar. Şimdi Zeki hocamdan ben bunun teknik analizini alayım o ikinci raundun. Evet hocam, bir iki cümle alalım sizden.
Evet, beklediğimiz gibi kırmızı köşe pres yaptı ama mavi onları boşa aldı. Boşa çıkarttı onun yaptığı presi. Lehine çevirdi. Gelişine kontra vuruşlarla bu roundu da kendi lehine çevirebildi. Üçüncü roundda daha çok pres yapacağını düşünüyorum kırmızının. Daha önceki maçlarından gördüğüm kadarıyla. Sonucu değiştirir mi? Hep beraber göreceğiz. İyi seyirler diliyorum size.
Evet, her iki raundu da 5-0 5-0 üstün tamamlayan mavi köşe sporcusu Yaren Düztaş. Eğer bu roundda da büyük bir değişiklik olmasa bu sikletin şampiyonu olacak ama Simge Yılmaz'ın ataklarını görüyoruz. Evet, sarılma meydana geldi. Distans mesafesi kayboldu bir anda. Evet, sol sağ sol direkler kırmızıdan. Çok rahat bir şekilde mavili sporcu o atakları boşa çıkartıyor. Sağ direk. Fakat tekrar kırmızılı sporcu mesafeyi kapattı. Distans mesafesini. Evet. Son derece kontrolsüz ilerliyor rakibin üzerine.
Aslında görerek, bilerek ilerlemiş olsa belki puan da alacak kırmızılı sporcu, ancak mesafe ayarı son derece kötü kırmızılı sporcunun. Evet. Rakibin üzerine adeta yüzerek gidiyor kırmızılı sporcu. Bu da haliyle kendisine puan değil, dezavantaj olarak geri dönüyor.
Değerli seyirciler, müsabakalarımız seans arası verilmeden devam edecektir. Değerli seyirciler, müsabakalarımızda seans arası verilmeyecektir.
Evet. Sağ direk, sol direk.
Ladies and gentlemen, the initial program will end at the
Yani bu maçın bu saatten sonra dönmesi mümkün değil gibi.
proceed with the matches without
İlk iki roundu da 5-0, 5-0 önde tamamlayan Yaren Düztaş bu siklette büyük ihtimalle şampiyonluğunu ilan edecek gibi görünüyor.
Hastaneye gelmeye başladı değil mi? Bize bir kahvaltı veren oldu. İstanbul'da değil mi? Çocuk genç.
Her iki sporcu arasında gerçekten çok büyük fark var. Çok rahat rakibini boşa alabiliyor. Evet, tekrar rakibi mesafeyi kapattı. Evet. Evet, gongla birlikte 3. roundda sona erdi. Evet. Evet, hakem Engin Uzun her iki sporcuyu da ringin ortasına davet ediyor. Ve 80 kiloda şampiyonun resmi ilanını az sonra birlikte izleyeceğiz.
Sayın seyirciler, kadınlar 80 kilogram final müsabakasının kazananı Türkiye şampiyonu puan ile mavi köşeden İstanbul Fenerbahçe sporcusu Yaren Düztaş.
Evet, kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Dördüncü.